Merhaba arkadaşlar. Benim adım Emre. Bugün sizle harika kanatlar oynayacağız. Şimdi benim halam bu harika kanatları açacak bize. Biz de e, size onları göstereceğiz. Durun ben getireyim. Arkadaşlar getirdim. Şimdi Melek halam açacak bize. Melek halam açar mısın?
Bir dakika ver.
Arkadaşlar Melek halam bir dakika istedi. Arkadaşlar biz açalım. Nasıl açalım? Oy. Açamadım. Melek halam bir daha işte. Melek halam açar mısın? Vallahi kitapları oynuyorum. Melek halam aç. Arkadaşlar Melek halam açtı. Evet, arka kanatlardan da çıkacak. Bu ne? Yine harflerden P çıktı. C çıktı. Büyük Albert çıktı arkadaşlar. En sevdiğimiz uçak. Açalım büyük Albert'ı. Açıl susam açıl. Bay bay arkadaşlar. Hop.